Zorla Evlilik 5. bölümü seyirler. Ah, doğum. Aa, koş koş. Alın anne al anne al koş. Dur şöyle bir rahat bir şeyler alalım ya. Ay bunlar da var. Anne çabuk. Tamam bey. Bunu alalım. Hadi gidelim. Anne koş. Gidelim gidelim işte gidelim. Gidiyoruz arkadaşlar, gidiyoruz. Siyah Life. Siyah, siyah mı siyah mı? Life'a geldik.